Efendim Elmas.
Bir şey demedim.
Bir şey demiyorsun ama bir şey diyecekmiş gibi bakıyorsun.
Allah Allah. Bakmak da mı yasak?
Elmas bak sabah sabah zaten gerginim, iyice germe beni Allah aşkına.
Hmm. Gerginsin tabii sen. Kardeşim kardeşini kaptı ya, sen çok gerginsin.
Nazan'la bugün ikinci celsen var, haberin var mı senin?
Aa, hiç haberim yoktu.
Yok yok. Sana laf yok ya gerçekten. Sen doğurana kadar sana laf yok.
De ben de anlamak istiyorum Cahit. Yani mesela bu sefer gerçekten boşanmayı başarabilecek misin? Çok merak ediyorum. Şurada kalmış doğuma bir ay. Hadi nikaha geçtim de. Acaba oğlumu kucağıma aldığım zaman babası özgür bir adam olabilecek mi? Ben de çok merak ediyorum.
Sen barut gibisin ya. Vallahi billahi barut gibisin. Gerçekten bak. Yani hormonların tarafından ele geçirmiş bir barut gibisin ya.
Dikkat et de üstüne patlamayayım. Anca barut gibisin. Ama sen asla bir kere bile sorma. Hiç sorma bir kere bile. Hayret bir şey.
Ver bakalım.
Ama anne ben bebeklerimi çok seviyorum.
Ama Nazlıcığım, sabah kalktığımızdan beri aynı şeyleri konuşuyoruz be yavrum. Bak ben sana bunların daha güzelini, daha cicilerini alacağım, tamam mı? Cahit babamızı kazanalım, ben sana hepsinin daha güzellerini alacağım.
Ama ben bu bebeklerimi seviyorum.
Ay aması maması yok, ver bakayım şunları. Tamam.
Geç kaldın kahvaltıya. Nasıl oldu bu? Nerelerde oyalandın?
Ne oldu canım? Gözlerin yollarda mı kaldı?
Hmm. Sensiz boğazımdan geçmedi be Elmas.
Ah canım benim ya. Sabah sabah da bal damlar ağzından. Hadi konuşma. Ye azıcık. Ye azıcık da et olsun, çiroz.
Çiroz mu? O bence gayet iyi. Sen kendine bak. Böyle löp löp yersen o kiloları veremezsin. Sonra Cahit beğenmez seni.
Aa, vallahi ana kız sizde bu sabah bir haller var. Bana karşı bir ilgi, bir alaka. Hayırlara çıksın.
Elmas? Sen erkek beklemiyor muydun ya?
Evet, ne alaka?
E bu senden düştü. Bebek aldın herhalde kendine.
Niye bebek alayım be? Şeyindir o. Nazlı'nındır işte.
Yok canım senden düştü bu.
Niye benden düşsün be? Unutmuştur kız orada.
Ay gözümüzle gördük senden düştü işte. Aa bu da.
Neymiş o?
Ya Nazlı'nın bebeğinin ayakkabısı. Elmasın üstünden düştü de şaşırdık.
Ya vallahi benim üstümden falan düşmedi. Ne alaka diyorum, konuşmuyorlar da.
Artık bu kadarına da pes yani Elmas Hanım ya. Ben hayatımda senin kadar vicdansız, senin kadar psikopat bir kadın görmedim be.
Nazan, ne oluyor?
Bu kadın ruh hastası Cahit. Ben bu kadından korktum artık. Ben bu kadından bugün ciddi ciddi korktum artık.
Ne oluyor be sabah sabah sana?
Nazan ne oluyor söylesene.
Ay ben sana kıyamam annem. Sen nasıl, niye ağlıyorsun böyle?
Nasıl ağlamasın İclal? Çocuğun bütün bebeklerinin kafası kopmuş.
Nazan sen kafayı mı yedin Nazan?
Allah Allah. Kim kafayı yemiş acaba? Ruh hastası psikopat.
Pes artık ama. Vallahi pes sana yani. Ben de diyorum bu Nazlı'nın bebeğinin ayakkabısı niye bunun üstünde?
Aa, nasıl bir yalan ya bu?
Kızım inkar etme. Allah Allah gözümüzle gördük işte bak. Cahit de tam üstüne geldi. Utan be. Birazcık utan. Şu karnındakinden utan. Yalan söyleme artık ya.
Ya siz delirdiniz mi? Ha? Ben manyak mıyım? El kadar çocuğun bebeğinin kafasını koparacağım be.
Gün sayıyorsun bir de. Anne olacaksın güya. Yapma bunu ama.
Alt tarafı bir krem be. Kremin acısını çıkartmış çocuktan ya vicdansız.
Nazlı. Nazlı bak yavrucuğum, ben hiç girdim mi sizin odanıza ha? Ya ben sizin odanızın önünden geçmiyorum bile bilerek. Ne ara yapmış olabilirim ya? Niye yapayım ayrıca böyle bir şeyi?
Bir de çocuğa yükleniyor edepsiz. Perişan ettin be çocuğu. Gücün bana yetmedi, çocuğu perişan ettin. Gel kızım sen. Gel.
Allah'ım ben böyle bir artık manyaklık, kara iftira görmedim Cahit. Allah aşkına sen bunları... Cahit, Ca...
Git oğlum git. Bak zavallı kıza. Şaka gibi ya. Allah'ım. Allah'ım sen bana sabır ver. Allah'ım sen bana sabır ver ya.
Gel. Tamam, tamam güzelim benim. Tamam gel bakayım. Bak bitti işte gördün mü bu kadar. Gel bakalım hop. Hoppa tamam bebeğim. Tamam bebeğim tamam bir tane. Bak biz kazanacağız. Bak oldu bitti gördün mü? Cahit babanı biz kazanacağız. Ya Cahit'ciğim beğendin mi manzaramızı?
Tamam. Tamam kızım sen üzülme tamam mı? Ben sana bunların yenisini alırım tamam mı? Üzülme sen.
Bak gördün mü? Gördün mü Nazlıcığım ben sana ne dedim? Cahit baban sana bunların hepsinin en güzellerini, en yenisini alır demedim mi bir tane? Hadi gel, üzülme artık gel. Gel birazcık yat buraya, dinlen bakalım sen. Gel. Hadi canım benim. Biz babacığınla konuşacağız birazcık, sonra ben senin yanına geleceğim. Tamam mı anneciğim? Cahit dışarıda konuşalım. Sakın bana yok hamile yok hormonlar falan diye bu içerideki canavarlığı savunmaya kalkma Cahit. Bu, bu hormon falan değil, bu kötülük. Bu bildiğin saf kötülük.
Ne savunması Nazan? Ne savunmasından bahsediyorsun? Ben aklımı kaçıracağım sen savunma diyorsun ya. Ben inanamıyorum ya. Ben gerçekten inanamıyorum yani. Tamam son zamanlarda biraz gergin de fevriydi ama yani bu manyaklık, bu psikopatlık, bu başka bir şey ya. Yani ben şu bebeklerin halini görmesem, o bebek ayakkabısını falan görmesem gerçekten inanacağım yani.
O canavar senin eserin biliyorsun değil mi? Hamile hamile diye tuttun o Şam şeytanını tepene çıkardın. Hepimizin tepesine çıkardın. Ya Cahit, bu kadın beni merdivenlerden itip öldürmeye kalktı. Sen ne yaptın? İki gün surat astın, üçüncü gün yalvar yakar kadını eve geri getirdin. Ha kimseye de tek laf ettirmedin ha. Al bak ne oldu? Her şeyi yapabilirim zannediyor. Senden yüz buldukça güçlendi, güçlendikçe de böyle bir sarhoş oldu. Ve bu kadar ileri gidebildi artık.
Yok yok. Yok ben onu psikoloğa falan götüreceğim. Yardım falan alacak. Başka türlü olmaz bu.
Hala yardım aldıracağım diyorsun ya. Sen de haklısın tabii. Aldır. Kendi evladının güvenliği için yardım aldır tabii.
Bir, bir dakika ya. Bir dakika şimdi benim... Benim çocuğumla ne alakası var Nazan bunun?
Elmas sağlıklı değil Cahit. Bir çocuğa acımadan bebeklerinin kafasını koparacak kadar kin ve nefret dolu bir kadın o. Belki hamilelikten, belki annesinin ölümünden bilemem artık. Belki de hep böyleydi. Nasıl güveneceksin? Ne dolaplar çevirdiğini, sana ne oyunlar oynadığını unuttun mu? Öfkeden, hırstan gözü dönmüş bir kadın o. Bir çocukla uğraşacak kadar acımasız. Ha bir de anne olacak ya. Yani Allah kendi şerrinden onun evladını korusun.
Nazan bak. Bebeği falan karıştırma tamam mı? Karıştırma bebeği.
Zavallı Cahit. Bugün senin için gerçekten çok üzüldüm biliyor musun? Yani kendi hırsları uğruna bir çocuğun canını yakmaktan çekinmeyen bir canavardan evlat sahibi olacaksın. Gerçekten Cahit. Gerçekten şu içerideki manzarayı unutup evladını o kadına teslim edebilecek misin? Elmas gibi bir kadının çocuğunu yetiştirmesine razı olabilecek misin? Nazlı'nın gözyaşlarını unutabilecek misin? Hiç mi korkmayacaksın Cahit? Bugün bana kızıp bir çocuğa bebekleriyle işkence yaptı o kadın. Hiç mi aklına düşmeyecek bugün gördüklerin? Yarın öbür gün bana da kızıp aynı şeyi kendi çocuğumuza da yaparsa diye hiç mi korkmayacaksın?
Yeter Nazan. Allah aşkına yeter bak ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin?
Bak hayatım, biz şimdi buradan çıkıp mahkemeye gideceğiz. Benim için bu hikaye burada bitiyor artık. Biz boşandıktan sonra benim hayatımda Elmas diye bir şey olmayacak. Ama senin için o canavar ruhlu kadın sana bir evlat verecek. Ya maalesef hiç hak etmese de senin çocuğunu o yetiştirecek.
Allah sizi korusun. Allah ikinizi de onun şerrinden korusun Cahit.
Yeter. Tamam yeter. Allah aşkına yeter. Bak şimdi yola çıkacağız. Tek kelime bile etmeni istemiyorum artık. Yeter Nazan. Hazırlan tamam mı? Yol boyunca da tek kelime etme lütfen.
Bir çocuğa acımayan hiçbir çocuğa acımaz Cahit. Üçüncü sayfalar elmas gibi kadınlarla dolu.
Tamam bebeğim. Merak etme. Anne sakin. Anne sakin, sen merak etme. O bize atılan son çamur. Son iftiraydı, tamam mı? O kadın hayatımızdan defolup gidecek. Vakti geldi mi? Gidiyor musun? Cahit. Cahit bak. Sana sormuyorum bile. Sana bana inanıyor musun diye sormuyorum bile. Ama bunlar benim bugün bu evde döktüğüm son gözyaşları olacak. Sen şimdi gideceksin. Bugün bu iş bitecek. Tamam mı? O kadın hayatımızdan çıkıp gidecek. Ben bugünü unutacağım. Gerçekten ben bugünü unutacağım tamamen. Bizim yepyeni bir hayatımız olacak. Benim bu evde yaşadığım her şeyi unutturacak yepyeni bir hayatımız olacak. Tamam.